Hocam tedavisi konusunda da bilgilendirir misiniz bizi?
Şimdi dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun tabii ki ruhsal bir bozukluk çıktısı tüm toplumu, çocuğu, aileyi ilgilendirdiği için tedavi edilmesi zorunludur. Ruhsal hastalıklar içerisinde özellikle çocuk grubunda sanılanın aksine biz çok ilaç kullanmıyoruz. Ama ilaç kullandığımız en önemli bozuklukların başında dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu geliyor. Peki biz kimlere ilaç vereceğiz? İşlev bozukluğu olanlara. Öncelikle tanıyı doğru koyacağız. Hekim koyacak. Tanıdan emin olduktan sonra bu çocukta işlev kaybı var mı diye bakacağız. Dikkatsizliği akademik başarısızlığa sebep oluyor mu? Sakarlığa, günlük e, zamanı içerisinde kaza geçirmesine, planlama becerisi bozukluğuna ve bunun çıktılarıyla ilgili sorunlara neden oluyor mu? Veya hareketliliği düşmesine, kaza geçirmesine, başkalarına zarar vermesine neden oluyor mu? Dürtüselliği nedeniyle başı derde giriyor mu? Okulda kavgaları oluyor mu? Evde ciddi bir tartışma ortamı oluşuyor mu? Bunları bir bütün olarak değerlendirdiğimizde eğer çocuğun hayatında ciddi bir işlev kaybı varsa o zaman biz bunu ilaçlarla tedavi ediyoruz. Bakın bunun bir özel eğitimi yok. Bunun bir terapisi yok. Bunun bir takım beyinle uygulanan bir takım yöntemlerle tedavisi yok. Bilinen practice parameters'larda geçen asıl tedavisi ilaç tedavisidir. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Başka yerlere, başka alternatif arayışlara girmeyin.